Hala.
Sağ olasın.
İnci baklavayı da biliyor bak görüyor musun?
Bay bay abla. İncime bak incime. Ha?
Bye bye. Önce baktı baktı sonra tanıdı.
Ay, kızım. En sevimlisin sen İncil.
Ay kurban olsunlar.
Kızım. <laughs> Evet, merhaba oradan.
Nazlı bizim şuradaki tarlaları görmedin sen değil mi?
Hadi binin araba.
Nereleri?
Bu karşıda
Aa şu yok.
Gördüm gördüm oraya hatta yürüdük ya Fatih'le.
karşıda. Gezdiydi ya Nazlı.
Hamileydin sen değil mi?
Aynen yürümüştük.
Hamileydin he.
He. Çekeyim de.
Bizim Abdullah bu evi diyor işte.
Tamam o evi sonra yaptılar işte.
He, evi sonradan o adam para verdi aldı yaptı.
Burada bizim halocunun evi. Burada ziyaret. Kalisipi.
Rahmetli yengenin evi.
Kalisipi bura. Burada çok düven sürdüm buradan.
Hmm.
Allah.
Yo, bunun evi mühürlü.
Şurada Şahsenem'in evi.
Şu.
Ha, orada Şahsenem burada oturuyordu işte.
O ölen karı.
He he. Ha, o karşı tarlalarda bizde bizim dayım tarlalar işte şimdi. Burada bu bahçe bizim.
Şura.
Burada bizim.
Şu yer.
Tabii burada bizim. Ha bura böylece komple bizim.
O tarlanın tapusu bura mıydı? Sana verecek adam.
O şura şura.
Dedi ya vereyim dedi sana.
12 yok. Mezarların orada. O vereceği.
Abi buradaki değil değil mi?
Hadi gidelim. Burada bizim Cemal'in işte. Dayım gelin evi bura. Dayım Cemal'a satmış o zaman. Şey dayım değil ya. Kaynı mı? Dilber halıcı mı satmış?
Şimdi bu karı ölmüş kapıyı kilitlemişler değil mi?
He kimsesi yok ki. Çocuklar bir oğlu mu neyi vardı onun? Kızı mı vardı? Hadi çocuklar bizi bekliyor.
Ne kamelyasını da koymuş oraya. Gördün mü?
He güzel yapmış orayı.
Abdullah bir çöreği yedi de orada canlar yemek istemedi.
Haydi.
Değil mi?
Haydi hadi çocuklar bekliyor.
Bırakıyor.
Bilmiyorum ki bak hele akıyordur.
Akıyormuş herhalde mübarek yolda. Aa, bu çeşmeden görmüşler yok mübarek.
Ters büküyorum, bu tarafa bük. Demek ki kapatmışlar burayı.
Hı, akmış ama dolmuş. Dolmuş geri kapat.
Hadi.
Heh. Doldurak haydi çayını içelim. Ondan sonra.
O su kireçli diyor ya, iyi değil. Yok yok.
İyi o zaman. Ha. Hocanın evi neredeydi hocanın?
Aha karşı işte.
Onlar yok mu orada?
Yok onlar gelmemişler daha. Geçen sene geldik, oraya geldiydik ya biz.
Hı hı.
Burada Niyazi Müdür'ün evi. Yanı da Ali Bey amcagil'in evi. Hep bizim de emmiler onlar yani.
Hmm. Amca uşakları.
He. Ha bura Ali Bey amcanın eviydi. Yanı da Niyazi amcanın. Şurada Şah Hüseyin'in evi. Isırgan benim elimi mahvetti.
İşte dağlar değil. Dağlasın ki şey niye? Aslında buraya geldim eldiven alacağım. Biliyor musun? Eldivenle toplayacağım.
Hadi çocuklar bizi gidiyor.
Rahmetli anan geldiğimiz zaman şu dipte mi ne? Bana epeyce topladıydı.
Ne?
Isırgan biliyorsun değil mi?
Burada mı?
Herhalde o teyzem miydi?
Yok o bizim buradaydı.
Buradan mı topladı? Cepeyce verdi.
He.
Naz o şey ne etti? Isırgan.
Arkada anne.
Gerçekten.